Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hoş geldiniz. Ver abi, ver abi, ver abi, ver ver. Abi ben buradan alacaklarımı bir alayım. Bir dakika. Kanka sen gel. Ölür o, tamam. Abi yeleği de alayım, ben buradan yavaştan çıkayım bence. Dur. Dur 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 dur. Abi. Adam altta. Bir dakika. <laughs> Sen gel. O ne? Tamam. O zombi. O ne lan öyle? Bir dakika. Seni bir alayım. Güzel. İyi başlıyoruz. Böyle tek tek temizleyebiliriz abi. Sen gel. Abi şu U M P'nin mermisi hiç bitmesi aslında. Neler yapacağız da. Bak bak bak. Sen gel. Kaçma işte, kaçma. Nereye kaçıyorsun? Şimdi. Buradan biri geldi. Hadi. Ay sende canman yok. Oynayacağım üstüne. Kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun? Kanka ben seni yakalarım. Ben seni yakalarım. Yapma yapma. Ne kadar hızlı bir comeback geldi öyle ya. Çok hızlıydı. Çok hızlıydı ya. Nereye atlayacağız? Tokyo'ya inelim. Ne yapalım?
Let's head to here.
Aha burada adam var. Ulan ben de geziniyordum ha hiç adam olacağını düşünmeden. Dur bakalım. Haydi göster bana kendini. Oğlum ne loot yapmışındır var ya şimdi sen. Üf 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 üf. Ver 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 ver. Şimdi şöyle yapalım mı? Şunu da alayım. Aynen. Bir tık daha iyi gibi olur böyle. Direkt öldü zaten. Bu arkadaş tekti. Benim araba bulmam lazım. Hızlı bir şekilde rushlarız yani sağa sola arkadaşlar. Deli dana gibi artık durmadan rushlamamız gerekiyor çünkü araba yok. Bir şey söyleyeyim, çok kastı be. Çok kastı. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Burası kesinlikle dolu da. Evet, tamam, silah sesleri bayağı ileriden geliyor. Yaklaşalım. Yaklaşalım abi. Bence Pochinki'nin içi bile doludur diyecektim. Hayda, ne oluyor lan? Bir dakika.
Abi benim oraya bir şekilde oynamam lazım. Bu iş böyle olmayacak. Sen gel. Şimdi bir bomba. Bir bomba. Geliyorum. Hayır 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 hayır. Lan ya. Aha baygını verdik. Bak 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 bak. Lan oğlum. Bir dakika. İçeri girdik ama. Abi. Şunu sen bir tut. Adam buradan gelecek de. Bekliyorum abi şu an. Çok gergin dakikalar. Adam önümde. Tamamdır. Hadi ama yap hareketini. Ha ne kadar bekleyeceğim. Allah. Hemen gel zaten. Hemen gel. Şunu bir basalım. Abi yelek yok ya. Bir mermi bile gelse direkt can mahvoluyor ya. Oğlum nereye kaçtınız hemen ya? Geleceğim. Bir dakika. Abi gir içeriye. Gir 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 gir. Hadi be. O bir gitsin. Abi.
Kankam. Çok şu an sessiz kaldığımın farkındayım. Bir dakika. Sen de gel. Abi çok odaklıyım şu an ya. İnşallah bir aşk gelir senden ya. Yok abi, adam oynamıyor. Abi eleman. Hayır. Bana mı geliyor? Oğlum sen niye bu kadar kaçıyorsun ya? Bittin bittin sen. Tamam. Oh be. Ne çatışma döndü. Bitmedi anasını satayım ya. Tamam. Bizim buradan gitmemiz gerekiyor artık. Artık gidelim. İleride araba da yoktu. Mecbur. Hani buradan gideceğiz. Şuraya da tak abi. Şunları da şöyle atalım. Aha aha aha. Dur dur dur. Hadi be. Yedin eşyatı. Geliyorum geliyorum. Bekle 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 bekle. Ne yapıyorsun oğlum ya? <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? O nasıl bir pusma şeklidir öyle? Neyse ayağımıza geldi yani. Bir kişi bir kişidir. Hemen bir lootuna bakalım. Neleri var neleri yok. M yirmi dört Groza ikilisi aslında güzel bir ikili ama şimdilik gerek yok ya. Allah Allah Allah, hayır. Abi ama böyle bir ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Gerçekten şu izlediniz yani pozisyonu. Motorun durduğu <laughs> harekete bakın. Adamların önüne bıraktı beni resmen ya. Yani ilginç. Çok ilginç. Hasarımıza bakalım. on beş kill. Ya oyunun hatasından, ya kendi hatamdan ölüyorum mesela. Gerçekten atmıyorum. Atmak istemiyorum hani. Çok böyle videoları siliyorum. Ama oyunun hatasından öldüğüm zaman da görün istiyorum ya. Gerçekten görün istiyorum. on beş kill.
yirmi beş kişilik hasar. Oyunun sonunda muhtemelen otuz beş kırka doğru giderdi yani bu hasar ama dediğim gibi bunlar her zaman vardı, her zaman da olacak. Artık şikayet etmemize gerek yok. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayalım.